Trendyol Süper Lig'in 25. haftasında Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki dev derbi 0-0 sona erdi. Şampiyonluk yarışında kritik bir mücadeleye sahne olan karşılaşma sonrası Galatasaray'da önemli bir gelişme yaşandı. Teknik direktör Okan Buruk, Mario Lemina'nın performansından etkilenerek takımda köklü bir değişikliğe gitmeye karar verdi. Derbide sonradan oyuna giren Gabonlu futbolcu Mario Lemina, gösterdiği başarılı performansla büyük beğeni topladı. Sahada kaldığı süre boyunca fiziksel mücadelesi, pas oyunundaki başarısı ve savunmadaki katkısıyla dikkat çeken Lemina, Okan Buruk'un yeni planlarında önemli bir rol oynayacak. Yıldız futbolcu yedek kulübesine çekiliyor. Teknik heyetin aldığı karar doğrultusunda Mario Lemina artık ilk 11'in değişmez isimlerinden biri olacak. Bu kararın ardından, uzun süredir Galatasaray'ın kilit oyuncularından biri olan Dries Mertens'in kulübeye çekileceği ve forma şansının azalacağı öğrenildi. Mertens'in Galatasaray kariyeri sona mı eriyor? Son haftalarda performansında düşüş yaşayan Dries Mertens'in sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılabileceği ya da futbolu bırakabileceği iddiaları gündeme geldi. Yıldız futbolcunun sözleşmesinin uzatılmayacağı ve yaz transfer döneminde takımdan ayrılabileceği konuşuluyor. Lemina performansıyla göz doldurdu. Galatasaray formasıyla çıktığı iki maçta bir asist yapan Mario Lemina, son olarak Fenerbahçe derbisinde sergilediği başarılı oyunla taraftarların da beğenisini kazandı. Sarı Kırmızılı yönetim ve teknik heyet, Lemina'nın performansından oldukça memnun ve Gabonlu futbolcuyu takımın yeni temel taşlarından biri yapmayı planlıyor. Galatasaray'daki bu sürpriz değişiklik futbol kamuoyunda büyük yankı uyandırırken, Mertens'in geleceği ve Lemina'nın takımdaki rolü önümüzdeki günlerde netlik kazanacak.